Ne ateş ediyorsun? Senin kardeşin o kardeşin.
Hatay Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında aralarında asker ve polislerin de bulunduğu 44'ü tutuklu, biri firari 45 sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet ve 5 yıldan 10 yıla kadar çeşitli hapis cezaları istemiyle hazırlanıp Hatay 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen 112 sayfalık iddianamede 15 Temmuz günü dönemin Merkez Komutanı Albay Kadir Ayhan'ın darbe gecesi yaptıklarına da yer verildi. Hatay'da Fethullahçı terör örgütü darbe girişimiyle ilgili hazırlanan iddianamede tutuklu sanıklardan eski Merkez Komutanı Albay Kadir Ayhan'ın darbe teşebbüsüne katılanlardan olduğu ve o gece koğuştan askerleri kaldırarak polisler gelirse vurun şeklinde emir verdiği belirtildi. İddianamede Ayhan'ın tutuklu sanıklardan darbeciler tarafından sözde sıkı yönetim komutanı ilan edilen eski 39. Mekanize Piyade Tugay Komutanı Hasan Polat, dönemin 2. Hudut Alay Komutanı Kurmay Albay Mehmet Ali Tuna'yla görevi o gün devralan Albay Necmi Eroğlu ve bir mahalle muhtarına albay kıyafeti giydiren ve kendisinden silahlı kişiler bulmasını isteyen eski Serin Yol Jandarma Alay Komutanı Albay Ethem Metehan Yaşar'la birlikte hareket ettiği detaylı şekilde anlatıldı. Adı geçen sanıkların FETÖ-PDY'ye üye oldukları bildirilen iddianamede, bu kişilerin darbe girişimi içerisinde bizzat yer aldıkları kaydedildi. İddianamede Ayhan'ın 15 Temmuz gecesi koğuştan askerleri kaldırdığı ve darbe oldu kalkın hemen silahları tam doldurun ve size vur emri veriyorum dediği şarjörlerden manevra mermilerini çıkarttırdığı, askerlere de polisler gelirse vurun diyerek emir verdiği aktarıldı. Soruşturma sürecinde de emniyete gönderilen elektronik postada bu bilgilerin kullanıldığı ifade edildi. Bilgisine başvurulan Hatay 121. Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı'nda görevli bir başçavuş da o gece yaşananları şöyle anlattı. Dinlenme odasında bulunduğum sırada Başbakanımız televizyondan kalkışma oluyor sözünü işittim ve haberleri takip etmeye başladım. Saat 23 gibi aralarında Merkez Komutanı ve aynı zamanda askeri garnizon müdürü olan Jandarma Albay Kadir Ayhan telaşlı şekilde gazinoya geldi. Bana hitaben bütün askerleri kaldırın ve nöbet mevzilerini takviye etsinler emrini verdi. Ben askerleri kaldırmak için koğuşa doğru gittiğimde kendisi de arkamdan koğuşa geldi. Askerleri ikimiz beraber kaldırdık. Askerler nöbet mevzilerine giderken Ayhan askerlere hitaben polisler gelirse vurun şeklinde emir verdi. Daha sonra da 121. Eğitim Alay Komutanlığı'na gidiyorum diyerek gazinodan ayrıldı. Bir astsubay da Ayhan'ın o gece kendisini aradığına dikkati çekerek nerede bulunduğunu sorması üzerine nöbet istirahati olduğunu söylediğini belirtti. Bunun üzerine Ayhan'ın kızgın şekilde konuştuğunu vurgulayan astsubay şu ifadeleri kullandı. Bana ne yatması kardeşim, ihtilal oldu haberin yok mu dedi.
Ben de istirahatli olduğumdan hiçbir şeyden haberim olmadığını söyledim. Sana da Hakan Başçavuş'a da ulaşamıyorum. Hemen görev yerlerinize gelin. İhtilal oldu, vur emri var, hiç mazeret kabul etmiyorum dedi. Yaklaşık yarım saat sonra gazinoya gittiğimde oradaki bütün askerlerin tüfeklerinde dolu şarjörlerin takılı vaziyette gazino ve merkez komutanlığı etrafında mevzilendiklerini gördüm. Ancak Kadir Albay orada yoktu. 121. Eğitim Alay Komutanı Ethem Yaşar'la alaya gittiğini öğrendim. Ben de askerlere hayırdır ne var, neden bu şekilde mevzi aldınız diye sorduğumda ihtilal olmuş, Kadir Albay'ın emri var, polis ve kim olursa vur emri var diyerek bizi buraya mevzilendirdi dediler. Ben de askerlerin vur emriyle birilerine ateş edebileceği düşüncesiyle şarjörlerin mermilerini manevra fişeğiyle değiştirdim ve bu şekilde yaklaşık saat 3-4'e kadar bekledik. İddianamede ifadesi yer alan bir erde merkez komutanlığında yatarken saat 23 sıralarında Ayhan'ın koğuşa geldiğini ve çabuk kalkın darbe oldu giyinin dediğini aktardı. Bunun üzerine herkesin koğuştan dışarı çıktığını kaydeden asker şöyle konuştu. Depoya bakan askere silahlığı aç, herkes silah alsın, dolu şarjör ve mühimmatını alsın dedi. Biz de silahlarımızı alarak koğuşun önüne geçtik. Vur emri var, gazinonun önüne gelen herkesi vuracağız dedi. Sonra da kendi sivil aracıyla evine gitti. Ben de kendisinin makam aracıyla 75. Yıl mahallesindeki evine gittim ve sivil aracını eve bırakan Kadir Albay'ı makam aracıyla aldım. Aldığımda elinde viski şişesi vardı. Bana çok hızlı bir şekilde alaya gidelim dedi. Giderken araçta telefonla birini aradı ve ben evimdeki karımla çocuğumla helalleştim, vedalaştım, önüme çıkan herkesi vuracağım dedi.